Yemin ediyorum prodüksiyonda benim daha öteme kimse geçemez. Kaymayı kapat, koymaya geliyorum kardeşim. Hadi.
Sol yap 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 yap.
Kerim şu an duvara sıkıyor.
Lan desene.
Ya! De, delireceğim.
Vur.
Sol sol tarı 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 sağ tarı.
Mermi lazım bana. Mermi lazım bana.
Ben tek başıma oynuyorum ki gerizekalı, konuşsana.
Ananı hileyi açtım yanlışlıkla.
Ne, ciddi misin?
<laughs> Vallahi hile açtım.
<laughs>
Açtı. Eğimini sol.
O zaman tilki de gözünü açtı. Nerede?
Oh, helal oldum sana.
Anasını bu görüyor kanka ya.
Yedi bir.
Ee?
Bir daha.
Ha! Yat lan aşağı. Şimdi gerçekten diyeceksiniz ki nasıl gözük? Bak yemin ediyorum prodüksiyonda benim daha öteme kimse geçemez. Hazır mısınız? Geliyor. Geliyorum.
Aa. Ne oluyor lan? Zemli bir de kapattı. Kamerayı kapattı direkt Kerim.
Ya konjur. Sen ve senin gibilere demek istediğim bir şey var.
E, buyur abi.
Yorma be kral.
Abi, abi yapma, yapma.
Yorma be kral. Lan terbiyesizleş.
Ters
Lan nereye ters yazıyor ya?
Abi ters yaz.
Aa, ama böyle sen söyle kanka da rütükleyemeyelim, tamam mı? Eee oldu mu?
Ha, Bu, bu.
Oldu.
Böyle mi oynayayım bu videoyu?
Komutan Logar var ya.
Böyle o.
Komutan Logar da ya.
Komutan Logar.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen? Çık dışarı. Dur bir dakika ya. Harbiden böyle oynayamam ki. Anlaşılıyor yani o ya, ne yazdığı. Fesat fesat düşünmeyin kardeşim. Prodüksiyon yapıyoruz.
Ya.
Sanat yapıyoruz biz burada. Sanat.
Evet evet evet. evet.
Yormayın beni. Yormayın beni. O zaman hızlıca şovumuz başlasın diyorum hocam. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum efendim. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Umarım keyfiniz yerindedir. Eğer ki değil, gerçekten eğleneceğiniz on numara beş yıldız bir content hazırladık sizlere. Biz bunu zamanında Valorant'ta yapmıştık. Barışçı'da yaptık mı hiç?
Abi
yaptık mı? Yapmadık galiba. Bu kadar bir challenge yaptım. Amuda kalkma challenge yaptım. Cam basmadan challenge. İlk kulübeye girdik. Son adamı silahını al. Osunu yap, busunu yap, ebesini yap, nikahını yap derken bir sürü challenge yapmıştık. Ama hiç gözü kapalı oynama challenge'ı yaptığımı düşünmüyorum ben. Yanlışsam beni yorumlarda düzeltirsiniz. Ama Barışcan da zamanında biz bunu yapmıştık. Çok eğlenmiştik. Valorant oynamıştık.
E al, e al, e al, e. Zıpla vur, zıpla at, zıpla at. Ayda. Tamam bekle abi, sıkıntı yok.
Ve iki taraflı gözü kapalı bir muhabbet yapmıştık. Yine bir kısa kesitleri göstermişti Allianz size ama bayağı eğlenceliydi. Dedik ki bunu neden burada yapmıyoruz? Cezalı bir şekilde karşımıza tabii ki bu tarz deneyler için <laughs> denenmesi gereken tek bir insan var.
Tamam.
Kerim'i her türlü <laughs> Kerim'i her türlü olayı denettiriyoruz. En son zaten bir üzeri saçını kestirtmiştik kendisine cezada ama bu sefer öyle bir şey yapmayacak. Bu sefer öyle bir şey yapmayacak. Evet, bu sefer öyle bir şey yapmayacak. Bu sefer izleyicilere bir ceza kazandıracağız. İzleyiciye ceza derken izleyiciye bir ödül vereceğiz. Bu bize gelecek. İki olan kazanacak.
Bu sefer manevi değil maddi.
Aynen, iki olan kazanacağı T D M'de oynayacağımız beni Kaja yönetecek. Kaja yönetecek derken yani oyun Sağında, solunda, önünde, arkanda, ebenden iki anda. Karşı tarafa da konjur yönetecek bir Malatya. Karşı tarafa eski Neva ve yine İstuci tarzı böyle bir kapışmamız olacak. Onun yanı sırasında çok değil. Kaybeden kaç tane?
Abi çok söyleme, çok söyleme. Royal Pass mı ne?
R P ne kadar? Şu an S T C biz, bizim sitede
yüz kırk dört lira galiba.
yüz kırk dört mü?
En ucuzu bizde abi. yüz kırk altı.
üç yüz yirmi beş U C.
Tamam. O, otuz bir tane. otuz bir tane.
otuz bir.
otuz bir tane R P çekilişi.
Kaç para yapıyor lan? Bir dakika dur. Bir dakika dur abi.
otuz bir tane R P çekilişi oluyor. Bırak lan palavrayı, saçını keseriz ha. otuz bir tane bir şey olmaz kardeşim.
dört bin beş yüz lira.
Değer bizi biz. Değmez mi diyorsun benim izleyicilerime?
Tamam. Değer abi. Tamam tamam.
Sen ne diyorsun lan sen?
Ha? Ne diyorsun lan sen?
Yani tamam.
Abi vur
Tamam.
Ha.
kafasına şaplak atsana. Vur vur.
Çok hadi.
Vur
Vurdum.
Abi çok çok
kafasına.
Tamam.
yaklaşma.
Çok hadi. Çok.
Vur abi.
Çok.
Ya yaptığı hareketlere bakar mısın?
Her neyse otuz bir adet R P çekilişimiz olacak. Yapmanız gerekenleri biliyorsanız bir adet beğeneceğinizi bırakmanız gerekiyor. Yorumlara I D'nizi yazmayı unutmayın. Bu videoya bir adet beğeneceğinizi atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olmanız gerekiyor. Ekranda gördüğünüz gibi zili tüm yapmamız gerekiyor ki direkt tam çekilişe katılalım. Şansımız bol olacak şekilde olsun. Yorumlara I D'nizi yazın ki direkt yüklemeleri yapabilelim. Peki I D'niz olsun, bir haftalık bir süreci olur. Büyük ihtimalle bunun ben olayları anlatıyorum tekrardan. Beni Kaşa yönetecek, Kerim'i Konjur yönetecek. İki roundumuz olacak. on dakika on dakika artık kim ne kadar skor toplarsa M dört oynarız diye düşünüyorum. Shotgun'a belki geçer miyiz?
Evet.
Sanmıyorum geçeceğimizi. M dört'ü belki shotgun da yapabilirim. Bana belli olmaz. Akıllı burada artık taktiklerimizi konuşacak diyorum. Çok fazla lafı uzatmıyorum o zaman. Ben hazırlığa baş, sen de ekranını ver.
Okey.
O zaman hazırlığa başla diyorum ben. Okey miyiz?
Tamam.
Hadi geçin altı.
Let's go.
Başla abi.
Dağılın.
İyi olan kazansın.
Tamam gel.
Kazanacak.
Biz kazanacağız o zaman. <laughs>
Hayatta kal.
<laughs>
Hazırlığa başla diyorum. Bildiğiniz üzere yayınları çok istediğinizi duydum. Ben de yayınları çok... Artık cumartesi günü özlem bitiyor. Birinde, bu önümüzdeki ayın birinde, yani bu cumartesi Ramazan'ın ilk gününde akşam yirmi iki sıfırda Barış Caddesi'nde canlı yayında olacağız hocam. Hepinizi bekliyoruz. Yayınlarda da bir sürü content yapacağız. Bir sürü konsept yapacağız. Bilgi dahilinizde olsun. Güzel güzel çekilişliklerimiz olacak. Kesinlikle yayınlara gelip katılmayı unutmayın. Nasıl katılacağınızı, nereden indireceğinizi, her şeyi zaten
Tam gitmiş eğlenceli olur.
biz gözü kapalı bu haritada birbirimizi bulmamız bir elli senemizi alır.
Yukarı aşağı çok az sağa sola yürü şey yap. Bunları böyle net söyle, tamam mı? Ben çok fazla konuşmayacağım.
Oğlum o bende.
Sen çok konuş. Hiç susma gerekirse, tamam mı?
Tamam.
Oğlum sakin ol lan.
Ayak sesleri falan da önemli.
Hafızana yap.
Tamam.
<laughs> Abi.
Tamam yönet beni.
Abi önce bir C T R'li yok et önden. C T R'liye bas.
Tamam.
Heh, tamam. Git abi. Git. Kayım kayıyorsun mayıyorsun. Tehlikeli hareket et. Dümdüz koş abi.
<laughs>
Bak silah namluyu sağ yaptı.
Bayağı sağ yap.
Adam yürü de.
Tamam.
Kaymayı kapat, koymaya geliyorum kardeşim. Hadi.
Oo, tüm tamam.
Tamam. Hadi yönlendir beni.
Heh. Abi dümdüz koş koş.
Tamam.
Dinle beni. C T R'li yok ettin.
Az da kafa hizası. Şu an kafa hizası. Adam solundan gelecek. Gördüm ben adam. Kerim bak sola. Biraz daha sol. Biraz daha sol.
Geri git biraz, geri git, geri git.
Tamam. Tamam.
Sağa çevir fareni. Çevir sağa. Dü dümdüz koş. Koş dümdüz.
<laughs> Nereye?
Sol yap, sol yap. Sol yap, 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 yap.
Kerim şu an duvara sıkıyorsun.
Lan desene.
Tarıyoruz tamam mı? Sağ yap, tara. Sağını tara.
Tamam aynen aynen. Biraz sağında, biraz daha sağında, biraz daha sağında.
Tamam bekle.
Duyuyorsun sesini. Bak sesini duyuyorsun. Tamam. İndir, eğimini indir. İndir, aşağı indir. Aşağı indir. Ay, çok yukarı çıkıyorsun. Aşağı indir. Aşağı indir. Aşağı indir.
Tamam benim.
Sol yap. <laughs> Kerim sağ yap.
<laughs> Nerede oğlum adam? Salak.
<laughs>
Adamın konusu desene.
Sağ yap. Sağ yukarı. Sağ, sağ. Tam sık. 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 Gitti. Adam kaçtı.
Değil mi?
Adam kaçtı.
Gel!
Kaçtı kaçtı.
De delireceğim.
Sakin olalım. Sakin olalım.
Ee?
Dümdüz koş. Dümdüz koş. Dinle.
Kanka hiçbir şey göremiyorum.
Beni dinle.
Hiçbir şey. Koşuyorum.
Tamam görmeme. Dur şimdi. Dur. Dur. Dur.
Durdum.
Dur. Arkana direkt sık. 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 Sık sık sık. Ah mermimiz bitti.
E ananı ne yapacağız?
Desene konuşma salak. Adamın yeri sağında mağında deme.
Kerim bak şimdi tam önünde biraz üstte mi? Eğim üstte biraz. Biraz üstte.
Aşağı tamam.
O da gidiyor oğlum, kendi base'ine gitti.
Lan <laughs> delirdi. Söylesene hadi.
Al bir şey.
E.
Tamam dur şimdi. Dur. Şimdi fareni çevir sağ. Dümdüz git.
<laughs> Çıldıracağım.
Dümdüz git. on adım git. bir, iki, üç, on. Dur.
Çıldıracağım.
F, az bir şey geri. F bas. Abi M iki aldık. ikiye bas.
Tamam ikiye bastım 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 ikiye.
Tamam. on numara, on numara, on numara.
Söyle bana nerede? Söyle bana nerede?
Şu an ben de görmüyorum ki.
Geldi sanda. Hafif sanda. Hafif sanda. Çok az. Sağ yap. Yap sağ. Yap sağ. Bak sana vuracak şu an. Vur!
Sol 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 tarı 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 sağ tarı. Aldık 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 aldık.
Aldın mı? Aldın mı? Mermi lazım bana. Mermi lazım bana.
Tamam aldım mermi, aldım mermi, aldım mermi.
İşte.
Dur dur duyuyorum dur dur dur.
Sol. Sol yap. Sol yap. Aşağı indir. Atış ediyor. Bekle, aranızda şey var. Kerim tam önünde solda. Kerim tam önünde solda.
Sağ yap, sağ yap biraz. Evet evet, bir S, iki S, mermi bitti.
Ee ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Mermi bire bas, M dört değiş. Bir, neyse M iki değiş, M iki değiş.
Ne oluyor?
Bekle, tam arkanda şu an.
Arkamdan geliyor sesi.
Tam arkanda.
Arkamdan geliyor sesi.
Aynen. Döndür, döndür, tara. İndir eğimini, indir eğimini.
İndir aşağı.
Ben tek başıma oynuyorum ki gerizekalı konuşsana.
Sağ yap, sağ yap, yap, yap. Evet çok güzel gidiyorsun. iki body, üç body. Oha düş artık. Mermi değil. yedi mermim var.
Evet, nerede, nerede, nerede?
Sık sağına, sağına, sağ yap. Sık.
Aa! Sesi geldi.
Aldık, vallahi aldık.
Helal lan sana abi.
Sesi geldi.
Geri, geri mermiye alak, mermiye alak.
Nerede?
Biraz geri yap. Al, evet orada aldım. Tamam. M iki değiştir. Tamam, şu an full mermi olacak.
Beni ortaya geri, ortaya geri götür. Ortaya geri götür beni.
Tamam, sol yap.
Bak de bak azıcık sola kaydır sola kaydır sola kaydır dur.
Sol yap diyorum. Eğimin çok yukarıda. Ya sus sus.
Mesela böyle konuşman lazım.
Şu an merdivene doğru gidiyorsun. Soldaki konteynere. Git şimdi.
Lan konteyner konteyner diyor. Ay kafamı sikeceğim.
Yap.
Lan konteyneri görmüyorum görmüyorum.
Sağ yap.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Hayal etme.
Nerede konteyner? Ben nerede doğduğumu nereden bileyim?
Geri git, geri git, tam arkanda. Bir daha, tamam aldık.
Tamam. Okey.
Mermisini değiştir. Çok iyi.
Babacığım.
Eğer A V M vurursan helal olsun diyeceğim abi sana.
Tamam, beni beni çok iyi yönlendir. Beni çok iyi yönlendir, vuracağım.
Tamam dur bak burada. Burada dur.
Tamam.
Bas sağ tık. Sağ tık. Sağa çevir eğimini. Çevir sağ. Sağ yap. Yap yap yap. yap. Aynen bu hızla yap. Dur. İndir biraz aşağı. Biraz sağ yap. Tamam. Çok indirdim. Biraz yukarı kaldır. Tamam.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Burada bekleyeceğiz. Buradan gelecek. Net gelecek ya. Oyun bas.
Sağında da sağında.
Sağda. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Ya ya söyle.
Eğimi sağ yap. Sağ, baya yap, baya yap, baya yap, baya yap, baya yap.
Biraz dur. Sağ yap biraz. Az bir şey sağ yap vuracağız. Ananı kaçtı ya. Abi dur.
Nerede?
Bak arkanda şu an tam. Dön arkanı.
Sesi geliyor, sesi geliyor.
Dön arkanı. Tamam dur.
Söyle.
Sık.
Ateş et, ateş et soldaki. Ateş et. Ananı sikeyim. Hayırlı olsun.
Nerede? Nerede? Gülme ay.
Vurdun vurdun. Öldü öldü.
Öldü mü? Heh.
Öl.
Abi çok yakındı ananı.
Senin Allah belanızı vermesin ya.
Nasıl aldı lan bu bizi? Abi çok yakındı.
Kanka ben öldüyse bir şey yapacağım. Bak bekle.
Ne?
Anneni.
Pompalı var, alamadık ananı.
Pompalıyı alacaktım. Tamam söyle bana.
Tamam. Sorun yok. Dümdüz git abi. Dümdüz git. Şu an zaten çıktığın yerdesin.
Gidiyorum.
Ortadasın şu an. Dümdüz git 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 git.
C T L var mı?
Geldi önümde.
Geldi arkanda. Tam şu an sağında.
Arkamı döndü.
Sık.
Burada bir yerin sesi geliyor.
Aynen. Aynen. Adamsın lan. Aldık aldık aldık. Tamam harcama.
Tamam.
Senin ben olmayan beynine sokayım ya.
Kanka M iki yüz de tarıyor ama. D'ye bas. Camma. Bekle ben sana söyleyeceğim.
Tamam.
Sağdan geldi.
Sağa zıpladı.
Bekle. Çok iyi aim'i tuttun lan. Bekle şimdi gelecek. Kerim hafif sol yap ateş et. Aşağı doğru indir aim'i. Aşağı doğru indir.
Yap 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 yap. Ay, hareket et, hareket vuruyor. Tamam sık sık, evet çok iyisin. Tamam. Onlar kaç
Aaaa!
Ne? Döndü sana tek attı. İki headshot attın.
Nerede?
Dümdüz devam et. Önünde ateş et.
Geldi.
Vur vur. Helal lan sana. <laughs> Çok iyisin.
Oğlum ayıp değil mi lan?
çok geri
Öldüm ananı satayım. Nereye kaçırıyorsun kanka beni?
Sen oraya yanlış yere kaçıyorsun ki. Değişebiliyor muyum? Ananı satayım.
<laughs> Şu an sıkıntı başladı. Tamam yürü.
Oh. Sol yap, sol yap, sol yap, sol yap, sol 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 sol. Dur. Sağ yap, yap tamam. Bir daha sağ yap az bir şey. Biraz daha yap aynı hiza. Çok yaptın. Biraz sol yap. Çok yaptın az önce.
Tamam.
Tamam. İndireyim. Sol, sol çapraz yap bir.
Artık sık.
Çap yukarı. Abi sıktığı yanlış yere sıkıyorsun.
Kerim pompalanmış. R yap. R yap buradan in. R yap.
Nasıl ineyim? Buradan iniyor. Nasıl ineceğimi söylesene be adam.
Sık. Sağ, sağına bakarak sık. Sağ, her sağ yaparak sık. Aynen. Öyle öyle takıl abi biraz sen.
Doğru reload time galiba.
Evet evet mermi değiştiriyorum.
Nerede?
Şu an solunda sıkma. Solunda. Tam sağ yap.
Ses kasmaya çalışacağım. Ses kasmaya çalışacağım. Solda.
Tam sustum bir kere ses kasarak oyna.
Şurada ileride.
Tam altına şu an sana sıkıyor. Canı çok az.
Vay ananı.
Öldü.
Kaç kaç. dört üç.
Yani dört işeniyoruz abi.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim kendi çabalarımla vuruyorum.
Kanka yok yok biz bir takımız ve çok iyi ilerliyoruz. dört üç şu an.
Tabii efendim.
Aynen aynen. Klavyeyle sol yap. A tuşuna
Git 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 dur. Dur şu an ben duymuyorum. Görmem lazım.
Tamam. Sağda geldi sesi. Burada. Burada.
Tamam tamam tamam.
Solda şurada.
Eğimini indir. E, ay orada sağda sağda. Sağ yap sık. Sık. Sık sağ yaparak sık.
Sağda gidiyor.
Arkanda şu an.
ateş et. Öyle lan sana. Ananı satayım.
Senin suratına Allah belanı.
Abi bu nasıl görerek mi oynuyor bunu?
Kaç saniye?
dört dört bitti.
Nasıl bitti?
Vallahi
Ya!
Nasıl böyle oldu anasını satayım?
Ya bu görerek görüyor ya bu.
İki tane yedi biliyor musun abi?
Değil mi?
Ne?
Ölmedi mi?
harbi bunlar bakıyor. Bunlar bakıyor. Yakala.
İki tane yedi ölmedi.
Bakıyor bunlar.
Bakıyor muydunuz lan?
Nereye?
Hayır abi.
Bunlar.
Hayır abi.
Ben de elime altı yedi bir yazıyor.
Harbi yaptığınız çok evet.
Senin de elime altı yedi sıfır yedi yazıyor. Ben kazandım.
Ay
Hayır.
Evet sen kendini patlattın.
berabere.
Hayır berabere şu an.
dört dört. Tamam berabere berabere şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle bir şey yapalım mı?
Nasıl bir şey yapalım?
Ben bu işin şifresini biliyorum.
Sınırsız mermi olması lazım.
Biz bir çok iyi takım olduk diyor. Sana bir şey diyeyim mi? Hiçbir boka yaradık. Kendi çabalarımla vuruyorum ha. Yemin ederim.
Yo yo yo.
Bana diyor ki abi sağa geldi vur. Lan nerede adam vur abi söyle abi.
Bir dakika bir dakika. Ben tebrik ediyorum.
Söyle.
Tebrik ediyorum. Yatarak beraberliği bir şekilde yakaladınız ama bir yere kadar yapabilirsiniz bunu.
Teşekkür ederim. Sen bir şey, ben bir de bir de bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Sen sizin base'den o kadar hızlı bir şekilde nasıl bizim base'e geliyorsun?
Kankacığım koklayarak oynarım.
He biz ona takıldık biraz Barış abi.
Koklayarak oynarım bu oyunu.
Açıklama.
Bu oyunu koklayarak oynarım ben bak. Bu oyunu artık bu dakikadan sonra bu
Ya bırak ya.
Öğrenmem, öğretirim.
öyle öğrenmem öğretirim. Sen bir gel. Bu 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 daha mantıklı olacak. Bu daha mantıklı olacak. Harbi bu daha mantıklı.
Bakalım.
Çatkan matkan ama tek atabiliriz bunda en azından, anladın mı? Neresi bu?
Abi uçur.
Dümdüz arazi abi.
Abi çok
Oha.
Allah,
zor.
Aynı
Aynı.
yanlış yeri kurduk.
takımdayız.
Yanlış şeyi kurduk zaten. Tamam, bu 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 mükemmel olacak. Bu mükemmel olacak. Gel. Eve girdirtmezlerse bizi girebiliriz gerçi. Mükemmel olacak. Tamam mıyız?
Tamam. Tamamız.
Hadi geç odaya. Yukarı mı aşağı mı?
Sağ aşağı yap. Çok çok az aşağı yap.
Tamam.
Tamam. Bu bu hiza okey. Git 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 git. Sol sol yap, sol yap, sol yap.
Tamam.
Olduğun yerde dur. Sık sık. Sol yap, sol yap, sık. Az bir şey sol yap, sık. Çok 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 yaptın, çok yaptın. Sakin. O hareket etme, hareket etme.
Ee,
A F K'ken vuracaksın. Bekle. Sağ yap. Eğimini indir. İndir eğimini. Solunda. Sık. Bekle, kaçtı kaçtı. Çok yukarıda eğimin.
nereye kaçtı?
Aşağı indir. Aşağı indir. Aşağı indir. Tamam, böyle git.
Arkadan soldan geliyor ses.
Bu hizada git.
Şuradan geliyor.
Yok, oradan gelmiyor. Yanlış duyuyorsun.
Tam öyle bekle. Tam, tam öyle bekle. Tam öyle bekle. Bekle, bekle.
Eğim nasıl, yukarı aşağı indireyim mi?
Yo yo tam tam yerinde. Ateş et. Soluna geldi. Hafif soluna. Kerim. Sesi doğru ateş et. Sağında. Sağında.
Dur bekle sen tut.
Tamam, sık öyle. Öyle sıkarak sağ yap. Sağ. Ananı hileye açtın yanlışlıkla.
Ne ciddi misin?
<laughs> Vallahi hile açtın yanlışlıkla.
<laughs>
Alan dışına çıktı o. Tam bekle, solunda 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 sol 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 sol.
Nerede?
Hizan çok iyi. Ay havaya uçtun, dur. Tam sık sık.
Sesi duyuyorum ama adamı göremiyorum.
Bir daha. Tam karşına. Tam karşına şu an face to face atıyorsun.
Dibimde, solumda, solumda, solumda bir yerde.
Evet. Aldın aldın. Çok iyisin.
Tamam. Yol ses kasabiliyorum bu arada.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Hafif D yap. Kerim ile açtı. Kerim ile açtı. Kerim ile açtı.
Ne yaptı?
Ama karşı taraf görüyor ki hızlı koştuğunu. Aşağı indir, aşağı indir.
Ateş et. Oy lan ne? <laughs> Şu ile açtı.
Hile mi açtı bir de?
Eğimini sol yap. Geldi geldi.
O zaman Tilki de gözünü açtı.
Sol yap. Geldi.
Nerede?
Önünde.
Aşağı aşağı çok yukarı sıkıyorsun. Hava şu an aşağı bir önce bir.
Sağ mı sol mu?
Önce bir aşağı.
<laughs>
Tamam. Sık öyle git. Sağ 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 sağ.
Sağ yaptım.
Sağ sağ. Tamam. A Lan ölmedi. Öldü.
Tamam.
Adam hileyi açtı kanka ya. Hafif aşağı indir. Eğimini.
Mermisi bitmiyor ki oğlum bunun.
Eğimini aşağı indir ateş et. Eğimini aşağı indir. Dağa bakıyorsun. Aşağı indir. Yukarı yap. Yukarı yap.
Dur. Bir hareket ediyor. Bekle. Bekle. Bu tarafa gel. Öbür tarafa. Öbür tarafa koş hadi. Hadi lan. Durdu yine. Hmm, hareket edelim ya.
Sakin ol abim. Hafif ses ver. Geldi. Geldi. Bekle. Ateş et. Oh, helal oldum sana.
Vay. <laughs> Ya Barışçı.
Kerim şimdi sen
Aynı hizada sıkarsak vururuz.
Aynen öyle. Sol, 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 sol. Yedin. Tamam bu kadar ya.
Helal lan sana abi.
Oğlum head vurdum lan.
Bu kadar ya. Şu an arkanda doğdu.
Bakacağım.
Tam arkanda.
Bakacağım bekle.
Aynen.
Burada sağda.
Eğimini indir biraz. Allah be.
Anasının bu görüyor kanka ya.
Evet evet.
Gözüm kapalı.
Tam arkandan geliyor galiba. Tam arkandan. Sol yap.
Dur duyuyorum.
Alan dışına çıktı. Az aşağı indir. Çok yukarı bakıyor. Oğlum mermi gökyüzüne gidiyor. Öldü.
Tamam bu yüzden sol, sol.
Tamam nerede?
Evet biraz öldü. Tamam bu kadar ya.
Nerede?
Öldü, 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 öldü.
Nerede?
Dead, dead.
Tamam.
Arkana, arkana, arkana gideceğim. Sakın ağzını şimdi. Arka, arka.
Tamam.
Tamam böyle.
İyi böyle.
Sağ, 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 sağ. Sağ, sağ, sağ.
Alan yiyorum.
Tamam aşağı indir, aşağı indir. Aşağı indir, aşağı indir, ay aşağı indir, aşağı indir. Paran yukarıda. Yukarı uçtun.
Oğlum.
Sa bekle.
Sesine bakarak şey yapıyorum, çok hızlı gidiyor.
Kerim o hile yaptı. Sen de. Sen de. Abi headshot vurdum. Sağında hafif. Hafif sağında.
Bir dakika.
Sen eğimini çok bozuyorsun. O adam hep eğimi sabit C T R ile geziyor şu an.
Kanka beni kaçır buradan.
Bak. Sık öyle, sık öyle. Aynen öyle öyle yaparak sık. Sık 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 yedi bir.
Ee?
Bir daha. Yedi. Tamam çok iyisin.
Ha! Yat lan aşağı.
Bu İnanılmaz.
Dur hileleri açayım.
Çok iyisin.
Tamam bunu görmezlikten geliyorum şimdi.
Hileri aç. Yere yatsana, yere yatsana. Bas yere, yere yat, yere yat, yere yat, yat.
Hı.
Tam böyle kal. Böyle kal. Böyle kal. Biraz sol çapraz yap. Tamam. Aşağı indir, aşağı indir, aşağı indir, aşağı indir az bir şey.
Tamam.
Tamam. Şu an bizi arıyor.
Görüyor mu lan?
Pencereden bizi sıkmaya çalışıyor ama yerde yatıyordum.
Tamam biz gidelim o zaman, sağ yapayım vurayım.
Hayır gelecek, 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 gelecek. Bekle. Yani yap öyle. Sol yap, sol yap, sol çevir, sol çevir. Bizi açı bekle. Sık, sık. Sık sol yap. Az bir şey sol yap, az bir şey, az bir şey. Tamam aldık.
Tamam.
Kalk ayağa.
Ay.
Kalk ayağa. Kalk aldık.
Oğlum doğduğu yeri bana göster, oradan vurayım.
Tamam.
Fullemiş oğlum. Tek atıyor bir de ya. Kerim solunda. Aynı şekil. Sol yap. Sol yap. A'ya bas. Vur. Vur bir tane daha. Helal oğlum sana. Hilesiz hurdasız. Adamsın. Şimdi D'ye bas. D'ye bas. Solunda geldi. Bekle. Vur diyeceğim sana. Bekle. Vur. Vur. Helal oğlum sana. beş altı.
Yiyor mu ya?
Kanka bu bu ya benim karakteri niye kendi kendine oynuyor? Nasıl çıkacağım?
Soldan çıkacaksın. Tam çıktın. Sağ yap. Abi bak eğimi stabil yap. Bak adam yine bize iki tane body attı ya. Görüyor musun ya?
Kaçıyorum o zaman.
Abi kaç aman. Biz niye yaşıyoruz? Bu gelsin ya.
Kerim solundan geliyor bu sefer. Bu sefer solundan geliyor. Aşağı indir eğimi. Çok yukarı. Kerim bekle. Hef eğimi. Vur. Oo, ananı s**eyim. Ananı yirmi altı metre vurdun. Geri çık, geri çık. S'ye bas.
Abi ya.
Öldüm. Bu, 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 burada bir şey var. Bir dakika bir dakika ben halledeceğim. Buralarda bir yerde, önümde bir yerde olması lazım.
Abi şu an solun arkanda, tam arkanda, solunda, solunda, sol, aynen. Sağ, sağ yap, sağ yap.
Tamam.
İndir eğimini, indir eğimini biraz. Tamam sık öyle, sık, sık, sık.
Ee?
Sol, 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 sol. Tamam öldü bu kadar.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı.
Oh.
Kaç kaç.
Abi yedi altı şu an bak. yedi dakikamız kaldı. İndir eğimini. Ya ben oynamıyorum amına.
Kanka bunda hile var. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Bunda hile var. Net hile var.
Abi nasıl vuruyor bunu? Aşağı, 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 sık, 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 sık. Bir tane yedi. Aşağı. Çok iyisin. Bitti.
Nereye?
Ee, tam öldü. Git.
Tamam.
Arkana dön. Arkana, tam arkanda oldu. Tam arkanda. Tut, tam arkana döndür. Biraz daha döndür.
Tamam aldık iki, çok iyi.
Tamam.
Aynı yerde devam. Bekle. Arkanda, tam arkanda. Aynı hiza dön. Aynı eve girdin amına.
Nasıl çıkacağım?
Çıkmasak yani zor. Çık.
Ben sıkışacağım burada.
Nasıl çıkacaksın? Git dümdüz git. Aynen öyle git. Tam çıkıyorsun şu an. Çıkıyorsun. Çıktın. Sağ yap.
Aha arkamda sağda ses geldi.
Sağ. Tamam sol çapraz.
Biraz aşağı. Biraz vurdun. Bir canı var. Bir tane daha sağda.
Nerede oğlum?
Kerim aşağı indir. Aşağı indir biraz. Solunda. Aşağı indir. Abi, yukarı bakıyorsun. Çok yukarı bakıyorsun. Lan çok yukarı bakıyorsun.
<laughs> Oğlum söylesene aşağı indir.
Mal mısınız oğlum?
Oğlum ben çok iyi oynuyorum lan bu oyunu lan. Gözüm kapalı dövüyorum lan seni. Kerim Yaman. Oğlum basitsin basitsin ha.
Abi.
Evet.
Adam şu an sağında sağ.
Sağ.
D'ye bas. Eğimini indir, eğimini indir, indir eğimini, eğimini indir. Sık, sol, sol yap, sol yap, bu hizada sol yap, sol yap, sol yap, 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 yap.
Yaptım.
İndir eğimini, indir eğimini, indir eğimini, eğimini indir.
İndirdim.
İndir tam yedi bir, iki yedi, G G. Nice.
<laughs> Basit ya.
Aldık aldık.
Basitsin ya sen. Sen çok...
Biraz daha sol yap. Önünde ateş et. Ateş et. Biraz sağ yap, ateş et. Kerim bir canı var. Helal oğlum. Vurdum.
Sol, sol yapacaksın az bir şey yine.
Kerim önünden gelecek yine.
Sol yap az bir şey. Tamam sık, sık.
Ateş et. Ateş et.
yedi tek.
Oğlum nasıl tek
Oo.
Aa.
atabiliyor ki gelir gelmez?
Fullemiş kanka.
Nerede oğlum?
Solunda.
Söylesene, konuş artık.
Konuş artık.
İndir eğimini, indir yedi bir.
İndirdim.
Sağında şu an. Tam sağında, tam sağında. Tam dibinde şu an öyle düşün. Solunda. Bir tamam aldık. Çok iyisin.
<laughs> Basit basit basit.
Oh.
Kaç oğlum bana onu söyle.
on üçe sekiz abi.
Hadi oğlum hadi oğlum.
dört üç dakikamız var. Sağında, sağında.
Ananın tezgah lan bu.
Oha. Abi iki mermide iki kere vurdu. İmkansız bunu. Görerek oynuyor bu.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi siz de görerek oynuyorsunuz, bizi görerek.
Görerek oynuyorsunuz da.
Lan görerek oynamıyor.
Bir dakika alo. Benim
Ha.
Heh.
mermim bitiyor, sen mermi değiştiriyorsun. Hey.
Kanka öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Çok iyisin.
Öyle bir şey yok mu?
Öldü galiba bu.
Çok iyisin.
Öldü mü bu?
Nasıl öldü galiba?
Öldü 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 öldü.
Bir de öldü galiba.
Kanka
Abi odana odana
Galiba.
ezbere ezbere oynuyorum ezbere.
odana odana. Odana odana.
Ne oldu? Ben öldüm, nasıl öldürdü beni bu?
Abi ağladı. Gözünü açtı vurdu ya. Vallahi şu anda hile yapsak geri ya. Tabi böyle sol indir eğimini, indir eğimini, indir eğimini, eğimini indir.
Yapıyoruz zaten.
İndir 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 indir.
Yapıyoruz oğlum da yanlışlıkla eli açtık.
Aldık.
Bitti mi?
Abi biz bilerek açmadık ki, bitti.
<laughs>
İsteyerek açtık mı zili?
Yani.
Kerim Yaman.
Hayır. Çok saçma yani bu arada yap.
Abi hiç
Yani.
Basit.
saçma değil. Bu arada isteyerek açmadık biz onu.
Yani isteyerek açmadınız.
İsteyerek hileyi açmadım.
Ben nasıl açayım o zaman, bana da söyleyin.
Yanlışlıkla ben ben isteyerek sıktım
Abi vallahi ben de söylemedim. Kendisi açtı.
Allah Allah, bak sen şu işe.
açtım.
Ben de arada yanlışlıkla gözümü açtım o zaman.
Bir gram da zorlanmadım. Ben bu kadar ağlayan adamla daha da oynayamam.
Abi ağlamalık bir durum değil ki abi. Ben
Abi
Ben
mermi değiştirmeye çalışıyorum.
cidden bak.
ben bu
Orada konuşurla uğraşıyorum ekstra.
Yemin ediyorum isteyerek açmadık. İsteyerek açmadık ki biz.
Aynen abi, on el, on el boyunca isteyerek mi
E iyili ol.
Mermi sekti oğlum.
açmadın?
Ciddi mermi sekti lan.
Ya mermi sekti. Allah Allah, mermi sekti. Bak sen şu işe.
Mermi
Sıfır şaka.
İzlersin kayıttan.
sen çek Kerim diyor.
İzlersin kardeşim kaydı.
İzlersin kayıttan.
Ben daha da bu ağlama suratını koy buraya. Ben daha da bu çocuğun ağlamasıyla uğraşamam. Ben net, net adamım.
Eğer biz isteyerek açtıysak R P'leri ben vereceğim.
Aynen. İsteyerek açsa iki olan kazanırdı. Bir önceki maçta da ben hepsini, ben şunu fark ettim ki hepsinin üzerine ben rush atıyorum. Fark ettin mi bunu?
İyi kullanıyorsun
E bu, bu taktik yani
Yata da
abi, kaç
bekliyorum.
bilirdim base'de.
herhalde?
Yata da bilirdim base'de.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bak bir dakika. Şurada gram adalet yok. Bu arada bak senin base'inden çıkıp on saniye bile değil.
Ay ya.
beş saniyede Bizim base'e gelmem bir.
Evet.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Onun haricinde hani T D M'de tamam. Olur okey gelmişsindir.
Benim o, o haritayı da ezbere biliyorum.
Ha, koklayarak gelmişsin. Tamam bir dakika ben bir konuşayım.
O haritayı da ezbere biliyorum.
Bir dakika bir konuşabilir miyim?
Senin teknik
Kerim çok haklısın oğlum.
He?
direktörün senin bak sana haklısın diyen adama bakar mısın?
Bir dakika. Bak.
Koncu sana haklısın diyor.
Haklısın. O zaten ayrı bir dünya.
Nasıl konuşabilir?
Dur ona da sayacağım. O bir.
Kerim yapma oğlum.
Bir dakika sen sus.
Yapma. Yapma kanka.
Bak bir. Senin hızlı gelmen. İki. Benim gözümü açıp vuramamam. O da var. <laughs>
E, ciddi.
<laughs> Niye söyledin
Onlar da var. İki tane
Bayağı
oğlum?
headshot at. Anlama diye vuramadım. O var iki. Onun haricinde üç. Hile açtın. Bir de dört. Ne olabilir acaba? Malatya dört.
Vallahi şu an cidden bütün konularda haksızsın ya, ben ona gülüyorum sadece.
şu an bütün konularda haksız olman, ben başka da bir şey söylemiyorum.
Ya sen var ya öyle bir şey yok. Hilesiz. Hilesiz. Bak hilesiz pompalı olsun ben her türlü alırdım bu arada.
Bayağı
İmkansız, imkansız.
Ee, vallahi alırdık bu arada ya.
Öyle bir şey yok.
bayağı
Yani
yüzde yüz alırdık bu arada.
öyle bir şey yok.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İmkansız.
Ben mermi değiştirmekle çalışıyorum.
Ne alırdın biliyor musun?
Garibim orada mermi değiştirmeye.
Bunu alırdın kanka.
Sen orada.
Bunu alırdın.
Heh.
Bak bunu
Tamam.
Ya hareketlere bak.
alırdın kanka. Bunu alırdın.
Hareketlere bak.
Hareketlere bak ya, hareketlere bak.
Bunu alırdın. Benim izleyicim otuz bir tane R P'sini ver. Bunu da ben sana ayrı hediye edeceğim. Bir tarafına şey alırsın, koyarsın arka tarafa.
Sıkıntı yok abi. on tane daha ekle, kırk bir tane vereyim. Sıkıntı yok.
Aa, bizlik yok yok, biz otuz bir tanesini alalım yeter kardeşim.
Tamam. Sıkıntı yok abi.
Seviyoruz biz. Anladın mı? Ben bir şey söylemek istemiyorum. Bu arada bir gram, bir, bir gram da zorlamadım ve oldu. Daha da oynardık ama harbi çok böyle bana bir daraltı geldi kanka. Böyle bir gözlük.
Daraltı mı geldi? O vicdanı sızlamıştır. Vicdanı lille kullandı ya. Böyle vuruyordur oradan. Kardeşimi vurmayayım artık. Bitireyim artık.
Ben izleyicilere, ben izleyicilere ben ben bastım şimdi, bastım daha taze.
Daraltıymış. Seni basmışlar, basmışlar, basmışlar. Rap tövbe, öyle basmışlar değil.
Ben izleyicileri bırakıyorum.
İçinden bir daraltı gelmiştir. Ya tamam.
otuz bir adet, otuz bir adet R P çekilişte katılın. Enayi R P'si gibi Kerim Yaman sponsorluğunda.
dört bin beş yüz altmış iki T L.
Teşekkür ediyoruz Kerim Yamancığım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım efendim.
Sıkıntı yok abi.
Ekrana gördüğünüz videolardan hangisi izlemek istersen onları da tabii ki tıklayıp izleyebilirsiniz. Onun haricinde bizim Kerim Yaman istiyorsanız böyle Minecraft tarzımsı videolar çekiyor. Ayrı bir kanal var. Bizim Kajara çekiyor daha doğrusu. Onlar ayrı bir ekip olarak böyle Minecraft doğru ileri. Ben de yakın bir zamanda Minecraft'ta böyle yapacağım diğer kanalda. Kerim Yaman'ın da kanalına girip oradan da rahat bir şekilde abone olup Minecraft severler o videoyu da izleyebilir efendim. Yani göz atabilirsiniz. Onu da ayrıyetten Kerim de zaten yorum atar. Kajar'a beraber onlar da orayı ayrı bir şekilde ilerletiyor. Zaten yakın bir zamanda Barış Can kanalı kontentleri çekeriz diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Birinde yani cumartesi günü yirmi çift sıfırda Kick'te Barış Caddesi'nde görüşmek üzere diyorum efendim. Kendinize bakın, diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.